Mekan sahibi olarak görüyorsun arkadaşı ya. Ne yapacağız ya? Kaldık içkicilerin elinde, her hafta her hafta kırıyorlar. Zarar üstüne zarar kardeşim. Pazar yerinde lambaları kırıyorlar, muslukları çalıyorlar, demirleri çalıyorlar, logorları çalıyorlar, elektrik trafolarını çalıyorlar. Biz, biz buraya bir tane bekçi istiyoruz devletimizden. Başka bir şey istemiyoruz. Zarardan da vazgeçtim. Bıktım, bıktım kardeşim ya.